Bir diğer bölüm ise gider kalemlerin tanımlandığı bölüm. Onu ben şimdi size şuradan göstereyim. Bakın. Gelir ve gider kalemleri. Aynı şekilde stok kalemleri. Bunları mutlaka oluşturmam gerekiyor. Gelir gider kalemlerine tıkladığımda tanımlamış olduğum bakın. Gelir gider kalemleri var. Bu bölümlerden stok alış ve stok satış mutlaka sistemimizde sabit. Tanımlamıştım benim. Bunlarda oynama yapmıyoruz. Diğer personel maaş var yine. Bunların dışındaki diğer alanları özelleştirebiliriz. Önceki sezondan paramız var ise kasamızda onu yeni sezona gelir olarak aktarabiliyoruz yine. Şimdi bir gider kalemi ekleyelim. Ne diyelim? Yemek ücreti diyelim mesela. Personelimize yemek veriyorsak yemek ücreti diyelim. Kaydet dedik. Gider kalemi olarak bunu eklemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.